Hepinize selamlar dostlarım. Ben Emir ve bugün sizlerle tekrardan MergeTactics'siz yeni hükümdar, yeni Goblin Kraliçesini açtım. Sizler için altı yüz elli kupaya kadar kastım. Sabahtan beridir oynuyorum. Gerçekten iyice çözdüm seti. Size de seti öğreteceğim. Öğretici bir video olacak. Hadi lafı uzatmadan videoya geçelim. Özelliklerinden de orada bahsedeceğim. Evet. Şampiyon İskelet Kral verdi bize. Şimdi burada yeni karakterlerimizden olan İskelet Ejderleri aldım. Bildiğiniz üzere kendini klonluyor. Ateş ettikçe, özelliği de oldukça. Böyle ufak bir başlangıç yapalım. Şimdi bu Goblin Kraliçesi'nin özelliği ne dostlar? Merak ediyorsanız bundan da bahsedeyim. Ee, bir şampiyon öldürdüğünde yüzde kırk olması lazım ihtimalle bir Goblin çıkartıyor. Aha da çıkarttı <laughs> gördüğünüz gibi. Bu e, şansa bağlı. Çok fazla şansa bağlı. Bayağı kumar aslında bildiğiniz. Kazandırabilir. Burada da yazıyor bu arada. Kazandırabilir. yüzde kırkmış. Ee, kaybettirebilir. O yüzden riskli bir komp. Şuradan Goblin iki yaptık. Güzel. Aslında Goblin üçlemeye oynayalım bak biz. Ee, bunu da buradan eh, <laughs> Goblin'i de açalım. Bunu tekrar geldi aslında. Bunu koysak mı? Zaten Goblin kasıyoruz bir yandan. Bilemedim. Şu an kazanalım bir bakalım. Bu güçlü çünkü. Yine ikiler satarız. Ben buraya kadar sadece Ruh İmparatoriçesi ile kastım da bir de yorum vardı. Ruh İmparatoriçesi e, artık daha mı güçsüz? Çünkü çok kart sayısı arttı diye. Aha, ikilendi Goblin'imiz. Ee, biraz test ettim. Onu hissediyorsun ama yine çok güçlü. O dostum da izliyorsa. Burada ikileyip satalım. Makineyi alalım. Güzel. Aslında Dart'tan oynayabiliriz ha. Bunu da üçlersek böyle ilginç bir komp gidebiliriz şu anda. Hatta boş ver, dur dur. Şu an dört Goblin açalım. Aynı zamanda Dart mart üçler dörtleriz bak, dur dur. Çok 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 olanağı var abi şu anda, dur. Ben de ilk defa oynuyorum bu arada. Özelliğini falan biliyordum. Biraz araştırmıştım ama ilk defa oynuyorum ben de. Aklıma güzel bir komp geldi şu anda. Bu sessizlik düşünme sessizliğiydi. Sıkıntı yok, kaybedebiliriz. Çok güzel bir komp geldi aklıma. Şimdi hem suikastçı açacağız hem de Dart'ta menzilli açacağız. Nasıl yapacağız bunu? Ee, bu iskelet ejderhaları ve aynı zamanda da hayaleti kullanırsak güzel bir combo var. Her şeyi de level atlattırdık. Şimdilik bunu kullanabiliriz. Atışı açsın. Ya da hangisini kullansak ya? Kalsın ya. Silahşör çok daha güçlü iskeletten, o yüzden. Ee, silahşörün uzun bir kitle kontrol süresi var. Çok fazla stun var oyunda. Bu yeni sette özellikle şey, elektro büyücü çok güçlü abi. O kadar uzun süre stunlıyor ki. Hareket edemiyorsunuz ya. Fena kitle oyunu. Oyun yani metada en dengesiz bulduğum karakter e, muhtemelen elektro büyücüdür. Ha belki birazcık da yavru ejderha. Ama dört iksirlik özelliği yok, bilmiyorum. Aha üçleyeceğiz bunu bak. Hadi onu da öldürün. Hadi ver. Tüh ya. Burayı yener miyiz?
Çılgınlık zamanı. Evet, bunu da yeni getirmişler. Efekt yoktu yani. Bu, bu vardı ama efekti yoktu şimdi. Çok iyi, bunu üçledik. Bir de hayalet bulsak iyi olur aslında. Şunu koyalım. Aha, üçledik. Of of of. Hayaleti de bulduk. Güzel. Bakın hem aynı zamanda bu ikisi de birbiriyle uyumlu olduğu için şunu bir çıkartalım. Ee, aynı zamanda hortlak da açıyoruz. Yer mi yemez mi bilmiyorum. Hala sıkıştırmadı kompunu. Son saniye koyacağım. Böyle yeni arayüz çok iyi olmuş. Çok daha okunaklı olmuş. Biraz fazla ütopik ama kesin arka planlarda getirirler ha bu şeylerin arkası. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi oynarken böyle bir şey yoktu. Ne oluyor lan? <laughs> İnternet niye gidiyor? Hayır. Onları öldür. Hayır, eğleneceğiz lan. Hayır. Oh. Oh tamam. Yen lan orayı. Dart uyan. Ha. Bak dediğim gibi aşırı bir kitle kontrolü var. Ama yendik lan. <laughs> Abi çok korktum internet gidince. Vid- videodayım. Video dışında gitmez. Aha bak Dart'tık, Dart dört geliyor. Ve kaldık. Ben çok iksirsiz kaldığımı hissediyorum. Şey dışında oynarken. İmparatoriçe dışında oynarken de. Ha, şunu ikileyelim. Yani. Böyle miyiz şu anda? Bakalım şu Dartlı'yı dörtlemek istiyorum ya. Nasıl olacak acaba? Dartlı'yı diğer oyunda hiç dörtlemedim bu arada. Eminim ki çoğunu, çoğunuz dörtlemişsinizdir ama ben dört Goblin sez- sezonun başında açtıktan sonra bir daha da açmadım. Bak son dartlı, son dartlı abi. Hadi dart. Tüh. Neyse dur, bunu üçledik. Bu da iyi, bu da iyi. Onu da dörtleyeceğiz. Dur dur. Güzel. Şu an çok güçlendik. Bunu da dörtleriz. Her şeyi dörtleyeceğiz abi. Bak denk getirirseniz çok güçlü oluyormuş be. Ha, bunu almamız lazım. Şu ikisini satsak olur ya. Mızraklıyla okçuyu. Güzel. Güzel. Birebir kalmışız bu arada. Yine şunu çekeceğim. Belki yer. Koyalım ya. Artık daha da sıkıştıramaz. Yener miyiz burayı? Elenir miyiz ya? Herhalde elenmeyiz. Aha üç dört dedik. Abi sakın elenme. Ne yap ne et elenme. Hayır. Öldür onu. Hayır. Bitti. Hayat bitti. <laughs> Hayır abi dört demiştik ya. dört demiştik oğlum ya. Lan nasıl olabilir abi bu kadar şanssızlık ya? Biraz bir, bir goblin önce verse şunu, verdiği rastgele goblinlerden bir önceki goblin verseydi. Abi yapma işte ya. Neyse.
Çok, çok moralim bozuldu ama. Belki bu tur yaparız. Yine mi aynı başlangıç? Dart geldi bile şimdiden. Aha. Hiç hiç acımam. Öne de bunu koyalım. Elektro dev. Ya abi çok içimde kaldı ya. Çok yakın. Dur bu tur üçleriz belki. Şu an daha çok başladık çünkü. Çok dartlıyla başladık şu anda. Ay üçleriz diyorum, dörtleriz. Aha. Harbiden dört diyeceğiz ha. Verdi bir tane daha. Kes onu. O kraliçe var ya. Eski sezondaki o Queen çöp olmuş şu anda. Yani beni kraliçeyle yenebilen kimse olmadı bu kupaya kadar. Tabii basit kupa ama geçen sezona göre çok daha zor. Çünkü artık millet oyunu çözdü. Burada Goblin makinesi geldi ama. Onu alalım. Goblin açalım. İki tane dart ile oynayalım. Yorumlarımı da son oyunda yapacağım dostlar. Çünkü bir oyun daha test etmek istiyorum. Bir de videonun sonunda ekstradan diğer kule birlikleriyle karşılaştırma yorumunu yaparız. Şu anlık denememiz lazım. Dartlı büyücüyü keserse alırız. Helal oğlum. Güzel. Aha, üçledik. Lan ne çabuk. Abi <laughs> ikinci turda dartlı üçledik. Hadi daha merge'lenmediler. Dört, üçüncü turda. üç iksirlik bir şampiyon. Kart. Şimdi son goblin'i de bulsak aslında. Aha. Bunu bulamadık. Aslında şu normal küçük goblini satıp okçu koyarsak, böyle yaparsak hem ikisi de menzilli özelliği aktif olmuş olur. Bayağı güçlü olur. Bu daha iyi. Dartlı üçün bizi taşıyacağını düşünüyorum ama önde bir yıldız goblin makinesi gerçekten çok güçsüz. Bir, bir şeyler öldürüp artık goblin çıkartmamız lazım. Bir süredir ekonomik olarak zayıf durumdayız. Güzel, güzel abi, bir tane dartlı kaldı. Bak bu el yapıyoruz. Bu el erkenden yapıyoruz. Çok güzel. Ee, bunu almayalım mı ya? Bu kalsın sanki değil mi? Şimdi okçuyu satamam. Dartları zaten satamam. Makineyi satamam. O yüzden kalsın bu şimdilik. Bu dokunmayalım. Canımız da on. Bu arada Kral Kulesi'nin canı on ikiye çıkartıldı. Bunu bilmiyorsanız, bir önceki videoyu da izlemediyseniz bahsetmiştim orada. Kral Kulesi'nin canı on ikiye çıkartıldı. Hit point diye geçiyor bu canlar. Ee, <clears throat> Yamayı okudum. Yamada hit point diye geçiyordu. Tavşan olduk ya. Abi yedi saniye tavşan olmamalıyız ya. yedi saniye tavşan olmamalıyız abi. Bak bir de elektro büyücü stunlıyor üstüne. Çok canımız gitti abi. Tavşan.
Ah be, vermedim. Ölüyle oynuyoruz. Belki burada kasabiliriz birazcık. Yani şu an hepsinin level'larını arttırmamız lazım. Okçu yerine de bunu koyalım. Bu arada iskelet ejderhaları güzel yapmışlar ha. Onu da söyleyeyim. Yani çoğalması ve çoğalanların da çoğalabilmesi bildiğin abi şey, bölünerek çoğalıyorlar şey. Amip gibi duruyorlar abi <laughs> kelimenin tam anlamıyla. Ondan dolayı hani biraz savaş uzarsa ve abi ne oluyor ya, yapma, hayır ya. Abi var internet işte, delirtme adamı. Neyse. Ölüye de yenilmeyelim ya. Güzel. Yendik. Şu Dartlı'yı çıkartamadık ama. Aa, çıkartmışız oğlum, ben görmemişim. Abi Dartlı dört. Hadi. Bitti oyun. Bir de hayalet bulsak güzel olacak da. Burayı nasıl yapsak ya? Dev iskeleti mi koysak ya da iskelet kralı mı koysak her şeyi satıp. Her şeyi satıp iskelet kralı koyalım ya. Bu daha güçlü, bu daha güçlü. Aa, Valkür. Valkür daha güzel olurdu. Şimdi izleyelim. Tavşan olacaksın tabii ki de. yedi saniye tavşan ol şimdi. Bir de stun ye. Aynen. Aa, başladı vurmaya bakalım. Kasamadı. Hadi bir daha stun ye. üç vuruş falan mı yapabildi bu? Tarumar ettiler ya. Yok abi de denemiyorum. Dart dört, dört seviye dart mat denemiyorum. Diğer oyuna geçelim. Çok sinirlendim ya. Bir hükümdar yok elinde beş iksir. En klasiklerden. Ha, okçu alalım. Bu sefer normal bir komp oynamayı deneyeceğim. Bir de böyle deneyelim. Goblin, ay şey, Barbar güzel geldi aslında. Hani belki normal oynayış şeklimizde oynayıp aynı zamanda da kompumuza belki bir iki goblin dahil edip bir de e, ekonomimizi onlardan toparlamaya çalıştığımız bir şekilde oynayabiliriz bu e, Goblin Queen'i. Ama bilmiyorum, ben çok memnun kalmadım şu an açıkçası. Son oyunumuz bu, bu arada. Kupaya da baktım. Buraları keserim. Şimdi Barbar'ı ikileyelim. Şöyle menzilimizi açalım. Ya. Aa bak şey, şeyi gördünüz mü? Şurada iksirin üstünde bir yanıyor bak şurada. Yo, güzel olmuş ha o. Satarken ya, a, biliyorsun zaten hangisinin ne iksir olduğunu da. Bunu suikastçı açıkmışlar. Hepsi yine Barbar'a vurdu. Güzel, burayı da yendik.
Belki suikastçilerden mi oynamak lazım? Bilmiyorum ya, denemek lazım da. Sanki ruhçu şu an birazcık daha önde. Tabi belki ben yanlış oynuyorumdur. Daha yeni geldiği için ben ruhçuyu da hiç sevmemiştim çünkü. Burada büyücüyü salıp şunu alalım. Çünkü bunu üçleyebiliriz ver, verirse. Bunu girelim mi? Yok. Zaten kasıyoruz Goblin ya. Gerek yok. Goblin'den oynamayacağım ya. Bu el, bu el normal oynayacağım. Şu anlık kompumuz güzel. Barbar okçumuza klan açıyor. Aynı zamanda da kendisi de klanlarını iyi tanklıyor. Klanın da daha çok can yenilemesi için bir de dev iskelet koyduk. Birbirini güzel tazeleyen bir komp oldu. Dartlı da gelmiyor şu anda. Bunu koyalım mı ya? Hadi birazcık da bu ekonomik atsın bize. Şunu öne koyalım. Bunları arkaya koyalım ki ilk bu fokus yesin, bu ölsün. Bombası patlasın. Burada hayaleti bir şekilde sokabilir miyiz acaba? Suikastçı da açılıyor. Çünkü suikastçı ikide açılması çok güçlü olmuş ya. Aslında bir yandan bufflanırken bir yandan nerf yemiş bu eklentiler. Mesela hasarcıdan şey menziliden örnek vereyim. Mesela önceden üç tane menzilli koyunca her düz vuruşu, abi bombanın berbatlığına bak. Her düz vuruşu yüzde on beş saldırı hızı katarken aha da arttı üç dedik ayaküstü. Şimdi dört tane koymanız gerekiyor. Ama aynı zamanda iki tane koyduğunuzda da bir eklenti açılıyor falan. Böyle güzel bir denge kurmuşlar. Ben çok beğendim. dört menzilli mi çıksak böyle? Ne diyorsunuz? Suikastçısı var. Şöyle biraz sıkışık dizebiliriz. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu iskeletin yerine, e, iskelet ejderhanın yerine son anda biz de açalım. Şey, suikastçı. Tamamdır. Güzel oldu böyle. Kaç tane buff açık şuna bak. Bunu da üçleyeceğiz. Dartlı bu el dört gelmez. Kasmadık çok. Ama Dartlı dörtlemeye uğraşmak da doğru bir oyun e, stratejisi değildi. Gelenleri üçlüyoruz. Burada rolleyecek bir şeyimiz yok. Yavru ejderhayı blok için tutuyorum. Adam yavru ejderha oynuyor. Yani en önemlisi de o bloklanacak. O yüzden şu an kaldık böyle, bir şey de arayamıyorum. Ya satamayız hiçbir şey şu anda buradan. Okçu üçlenebilir. Biri blok, biri de üçlenmeyi bekliyor. Bu arada dartlı dartlı çok gereksiz değil mi? Dartlı ihtiyacımız yok. Burayı yenebiliyor muyuz? Yoksa Yeniyoruz. Şunlara bakalım ne varmış. Lan dartlı yine üç dört diyorduk abi. <laughs> Her oyun dartlı dört diyorduk. üçü de dartlı çıktı. Ama eledik adamı. O zaman bakalım gümüşe çıkmış mıyız? Ve dostlar, Gümüş ligine çıktık. yedi yüz kupa. Neredeyse bir günde kastım bunu. <laughs> Dün hiç oynayamadım. Sabah sabahtan beri oturdum kastım. Artık benimsinde bir de ekstra bir şey gelmiş. O zaman dostlar ben yorumumu yapayım. Ben açıkçası çok bayılmadım buna. Belki oynayışını çözememişizdir. İleride farklı farklı taktikler öğrenir. Tekrardan bir video çekeriz hükümdarla ilgili. Ama dostlar benim yorumum şu anlık Ruh İmparatoriçesi'nin daha iyi olduğu yönünde. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay.